O ne lan? Fiddlesticks var karşımızda. Tüh. Bu adamı nasıl keseceğiz? Bu adamı cellat alarak keseceğiz mecbur. Bu aralar görüyordum da karşımıza çok fazla gelmiyordu. Bu adam gerçekten küçümsenecek bir adam değil bu arada. W sayesinde lane'de kalabiliyor. Korkutu var, susturu var, her bir şey var anasını arvadını. Uğraştıracak bizi. Support Twitch. A D C Varus. Garip bir takım oldu. Velvet'imiz iyiyse ama her türlü yeriz ya. Alalım ya. Çok agresif yapamayacağız gibime geliyor da ya da hadi ne kılıç alayım anasını arvadını. Ben çünkü duramayacağım muhtemelen.
Ben senin en korkunç kabusunum.
Şimdi arkadaşlar bizim karşımızda Fiddlesticks var. Bu adamı genelde yani solo Fiddlesticks'leri genelde videolarda izliyordum. Bayağı da O P oluyor. Adamın e, can çekmesinden dolayı lane'de durabiliyor. Susturu var, korkutu var.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Ultisi desen gerçekten iyi. O yüzden bir tık bize problem yaratabilir.
Savaşın göbeğine.
Ona göre dikkatli oynayacağız. Bir de keskin sağanakla girdik.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
İlk üç vuruştan sonra ister istemez adam canını fullleyeceği için kötü olabilir. Ama karşı taraf kırılgan olduğu için daha cazip geldi ya keskin sağanak.
Nasıl istersen.
Bakalım halletmeye çalışacağız. Velvet A D benim bildiğim kadarıyla ama A P skill de olabilir. Arkadaşlar videolar hoşunuza gidiyorsa lütfen like atıp abone olmayı, olmayı unutmayın. Olmayı diyecektim anasını. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de yeni kanal açtım, bilginiz olsun. Uzun videoların açıklama kısmına koyuyorum.
Minyonlar harekete geçti.
Oradan da abone olursanız bana gerçekten sevinirim. İkinci kanal arkadaşlar çeşit çeşit oyunların olduğu bir kanal olacak. Haberiniz olsun. Beni desteklemek isterseniz takip etmeniz yeterli. Yakında oraya da videolar gelecek, haberiniz olsun. Bak. Full can anasını arvadım.
Tam bir katliam olacak.
Ben de iyi vurdum ama haberin olsun. Ama çekiyor işte canı. Yapma.
Ben
Yapma kanka, böyle bir şans olamaz. Şansa bak Arda.
kılıcımı takip et. Tam bir katliam olacak. Ben senin en korkunç kabusunum.
Savaşın göbeğine. Nasıl istersen.
Of, Twitch ikide iki attı lan.
Kılıcımı takip et. Tam bir katliam olacak.
Ah.
Ben senin en korkunç kabusunum.
Gel, manası da kalmadı. Gel.
Savaşın göbeğine.
Güzel. Güzel oldu. Helal lan sana.
Savaşın göbeğine.
Helal valla. Abi cellatın parçasını her türlü çıkacağız.
Kılıcımı takip et.
Lan oğlum. Hay ben senin karakter gibi ama ya. Allah Allah.
Tam bir katliam olacak.
Poyraz hoş geldin canım. Aleykümselam.
Ben senin en korkunç kabusunum.
Artık Yasuo solo kill atmaya başladı doğal olarak. Heh. Geçerli.
Nasıl istersen.
Bence geçerli de lane.
Takip et.
Yapma bunu. Oğlum bu ne saçma bir karakter. Ne çabuk W atıyor sürekli bu ya. Oğlum bunun oyununa gelmemek lazım ya.
Takımından biri katledildi.
Yok, burada tutacağız yani.
Tam bir katliam olacak.
Burada proxy yapacağız abi. Yapacağım hiçbir şey yok.
Tam bir katliam olacak.
Yok.
Ben senin en korkunç kabusunum.
Bir rakip katledildi.
Yasuo'ya gitsek ne olur?
Savaşın göbeğine.
Bir rakibi katlettin.
Nasıl
Bir rakip
Okey.
istersen.
katledildi.
Yasuo'yu kestik, güzel oldu. Diana'nın birazcık moralini düzelttiğimizi düşünüyorum. Nasıl satayım senin gibi karakterin.
Buraya kadar.
Ölmedi.
Kule barikatları düşmek üzere.
Tam bir katliam olacak.
Anasını sat. İyi. Bunlar burada ne arıyorlar? Yapma, ne yapıyorsun?
Ben senin en korkunç kabusunum.
Ya bu şaka mı kanka? Aptal Twitch A D C mi? Oğlum bunların ikisi de A D C kasıyor ya. Saçma sapan şey yapıyorlar ya.
Kılıcımı takip et.
Seriye bağladı.
İyi, eş eş.
Tam bir katliam olacak.
Lan mı lan o? Allah orada.
Ben senin en korkunç kabusunum.
Aman vermiyor. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Rakip seriye bağladı. Buraya kadar. Bir rakibi katlettin.
Fiddlesticks de bota T P atıp iki kill aldı kanka. Kahretsin. Kahretsin. Flash artık, ghost attık, ulti attık.
Takımından biri katledildi.
Hiçbir şey yapamadık ya. Of. Oyun sıkıntı ya. E, ultin, ultin yok enin. Ultisi yok kanka, oyna. Ya kanka Allah kahretsin seni.
Takımından biri katledildi.
Leş herif.
Nasıl istersen.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hmm. Yasuo nerede? Yasuo da yokmuş aslında, devam edilebilirmiş burada.
Rakip seriye bağladı. Takımından biri katledildi.
Varus geldi. Ya yapma bunu.
Savaşın göbeğine.
Kulen yerle bir oldu.
Eşimiz oynuyor oynuyor da.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti. Rakip durdurulamıyor.
Korkunç kabus.
Bir rakip katledildi.
Bir Fiddlesticks kaldı onlarda da. on dört level çocuk. on dört. Ama oyun uzarsa seni de yamultacağım, merak etme. Sen şimdi hükümdarlığını sür. Diyorlar.
Bir rakip katledildi.
Kılıcımı takip et.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Rakip ezip geçiyor.
Lan T P attı bu salak.
Takımından biri katledildi.
Lan oğlum ya. Değil mi?
Nasıl istersen.
üç var gitti tabi.
Savaşın göbeğine.
Burada fena C C var.
Bir rakibi katlettin.
Okey.
Şimdi
Aman vermiyor.
Güzel lan iş. Helal sana.
Takımından biri katledildi.
O Twitch ipnesini de kestim ya. Oo.
Takımından biri katledildi.
nasıl istersen.
At oğlum aşağı.
Kılıcımı takip et.
Takımından biri katledildi.
Kılıcımı takip et.
Takımından biri katledildi. Durdurulamıyor.
O da öldü ki. Lan nasıl ölmüyor?
Rakip ikiledi.
Ölmedi ya lan.
Takımından biri katledildi.
Ben senin en korkunç kabusunum. Savaşın göbeğine.
Bir rakibi katletti. İki de iki.
Benimkinin oluru bu kanka. Twitch nerede? Twitch geliyor.
Rakip seriye bağladı. Bir rakip katledildi.
Twitch geldi oraya.
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. Seriye bağladı.
Bir de iki attık.
İki de iki.
Güzel lan.
Takımından biri katledildi.
La sağlam oynadım ha orayı. <coughs> Ah be.
Takımından biri katledildi.
Ah be.
Katliam.
Ah, Fiddlesticks çok güçlü ya.
Takımından biri katledildi.
Çok güçlü kanka.
Takımından biri katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Güzel, helal lan sana.
Bir rakibi katletti.
Helal oğlum sana. Harika bir ulti.
Ben senin en korkunç
Bir rakibi katlettin.
Lan oğlum harika ulti attı da.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Ay ben senin korkutuna ya. Vuracağım iki tane ölecek ya sadece.
Rakip üçledi.
Seni korkutuna ya. Korkutuna ya. Ay ben seni.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi. Buraya kadar.
Buraya kadar da.
İki de iki.
Helal lan. Helal lan size.
Bir rakip katledildi. Rakip ikiledi.
Nasılını satayım ya. Evet aldınız onu, sonra kadimi aldınız.
Katliam.
Alın kanka bunu.
Buraya kadar.
Oğlum ciddi misiniz kanka? Wow.
Bir rakibi katlettin.
Allah helal olsun kanka. Normalde buraya oynarım. Ama Fiddlesticks korkut atacak işte bize.
Kılıcımı takip et.
Bekle, itemim bitti.
Bir rakibi katlettin. İki de iki.
Güzel.
Bir rakip katledildi.
Çok güzel. Hala kadimim var bu arada, bitti. Twitch bir gelsin bak ben ona ne yapıyorum. Hadi gel.
Aman vermiyorsun. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Twitch şimdi kesebilir ama beni.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Twitch beni keser gider, gidersem. Aa bitti.
Kulen yerle bir oldu.
Bitti.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Oha. Asiktir asiktir.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bu ya oğlum, bu ne?
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Mükemmel oyunlar bugün. Harika oyunlar arkadaşlar. <laughs> Hiç beklenmedik birbirine karşınızdayız. Abi Bel'Veth'e ver. Bu çocuğa kesinlikle ver. Ver ya, alayına ver. Güzel oyundu. Wow. Yine esimizi almışız arkadaşlar. Şöyle hasarlara da bakalım. Abi takımda en iyi vuran biziz. Sololar kapıştı. Gerçekten Fiddlesticks de iyiydi ama biz de gerekeni yaptık sonradan. Muhtemelen bu da YouTube'a gider arkadaşlar. Eğer hoşunuza gittiyse lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Alt tarafında hype puanı verirseniz iyi olur. Yeni kanalda açıklama kısmında arkadaşlar. Ona da abone olursanız gerçekten sevinirim.